Günaydın. Tencereyle yaktım. Önemli bir şey değil. Yanmaya alışkınım. Normalde gıdım yok. Onu göstermek istedim. Over a big pussy, yeah, I'm going to... Serdar Kayseri izliyorum.
Kim o demeden açma. Tamam. Kim o?
Sus. Evde biri varken konuşmak çok garip yani. Yani videodan dinlesinler beni, okey, ama canlı bir şekilde evdeyken beni dinlemesinler lütfen. <laughs> Dinlemeyin. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Üstüme döküldü.
Şekerli bir de. Abi bu kaldı burada. Temizleyebildiğim kadarını temizledim. Ve bu da gitti. Ama sandalye küflenecek ya. Süngerine kadar sindi kahve. Şu an kendimi editliyorum ve hiç hoş değil. Yani sesime katlanamıyorum. Az önce Tuğba'nın hamileyim videosunu izledim ve şu an çok duygusalım. Ben istediğim şeyi yapıyorum.
Paylaştım.
Sen yapamıyorsun.
Paylaştım şu an. Şu anda beni görüyorsunuz. Nasıl?
Bir şey önemsemiyorum. Bu kadar ilgi beklemiyordum. Elim ayağım hala titriyor. Ama şu an ben de keyif yapmaya döndüm. Öpüyorum. Bir de şuna bayıldım. Yani aşırı kalorili ve şekerli ama azıcık yiyince yani şekere doyuyorsunuz ve uzun bir süre tatlı yemek istemiyorsunuz. Ee, güzel bayağı yani tavsiye ederim. Yani bademli bir şey ama beyaz çikolata tadı veriyor. Spor yapacağım.
Tam yatıyordum keyif yapmak için. Bu saatte sınavım olduğu aklıma geldi. Saat dokuz akşam. Dur. Sınavım için hazırlanıyorum. Evden çıkacağım. Sonra sınavdan sonra da arkadaşlarımla buluşurum artık. Sınava girmem için boş yapıyorum. Abi bakın. yüzde altı etkileyecek bir sınav. altmış dakika. otuz beş soru. Edebiyat dersi. Benim bölümüm mekatronik mühendisliği. Eh, boş yapma. Bileğime şu sayılardan yazdım. Para getirenlerden yazdım. Bakalım. Yalan söylüyorsanız çok üzülmem. Yani inanmıyorum aslında. Büyük ihtimalle şey, yorum vesaire almak için yalan söylüyorsunuz. Çok iyi biliyorum. Yani bunu bilmeme rağmen yaptım. Çünkü neden olmasın yani, bir umut. Bu arada gerçek saçım böyle. Tabii şu an banyodan çıktığım için tiftik tiftik. Ama gerçekte böyle. Şimdi fön çekeceğim bir, bir saat boyunca.
Baba adayı olarak Sayın Atatürk aklıma geldi.
Anlık tansiyonum düştü ve
Bir kendisine konu açar mısınız falan dedi yani. Peki.
çok şükür saçımı yaptım. Ve kendime geldim. Bu arada bugün şu hani bileğe sayılar yazıyorlar. O çıkıyor falan var ya. Mesela para sayısı, aşk sayısı, sağlık sayısı falan. O para olanı yaptım. Şöyle söyleyeyim. Yani işe yaramadı ama bunu dün yazdım. Aslında iki gün önce düşündüm yazmayı ama yataktan kalkmaya üşendim. Ve düşündüğümün ertesi günü yani alamadığım bir parayı aldım. Yani o, o an yazsaydım demek ki doğru çıkacaktı.
Kuzu çıkmış üstünde uyuyor. Sünger Bob'un sesini çıkarıyor.
Anladın sen beni.
Çok sıkıldım.
Nerede Zuzu?
Top olmuş orada. Ağlayacağım, geldi buraya yattı. Ya. Ellemeye korkuyorum, gidecek. Aşkım. Aşkım. Sen benim yanıma mı geldin? Bunu hak edecek ne yaptım? Duydunuz mu? Tamam. Dün iki eşya taşıdım ve şu an kolum o kadar ağrıyor ki. Ve benim şöyle bir şeyim var. Ya kolu hani insanlar kasını göstermek için sıkarlar ya. Yani olmasa bile hani sıkabilirler. Benim burada kasım yok. Sıfır. Sıfır. Sadece yağ. Gerçekten yağ yani. Asla sıkamıyorum. Bak deli gibi sıkıyorum şu an ama burası işlemiyor. Yani orayı nasıl kaslandırabilirim? Ya ben yani çok saçma, sıkamamam. Yoksa herkesi mi böyle bana yolun atıyorsunuz? <laughs> Evet, derdimi. E şimdi artık şey yani, bu mu dikkat? Tüm dikkat. Gitti ha. Gitti çocuğum, gitti. Kahvaltı etmek beni çok yoruyor. Yani uğraşamıyorum. Yani uğraşamıyorum Zuzu, anladın mı? Beni anlıyor musun? Bak hala, hala ona bakıyor. Ben tortilla ekmeğinden tost yapıyorum. Harika oluyor. Yani lavaş, işte tortilla lavaş her neyse. Yani diğer lavaşlarla öyle olmuyor. Anam göz altlarıma bakın. Oh, şimdi daha iyiyim. Bir öneriyle and i opp makyajı yapmaya karar verdim. Ya kesinlikle benzemeyecek ama yine de deneyeyim. Bu sırada da ne anlatayım ki size? Ben makyajı nasıl, neyle yaptığımı lütfen yargılamayın. Zaten makyaj malzemem o kadar eski ki en son karantinadan önce bir şey almışımdır. Yani Umarım bir şey olmaz. Palete aşığım. Şu rengi kullanacağız. Ne kadar göz kapağıma çıkmam gerek acaba? Allah'ım hiç mi bir insanın eline yakışmaz? Akılsız olduğum için şu an aynaya getirdim. Oh wow. Ojelerime bakın. Ama biraz uzaktan bakın. Ben hayatta böyle birisinin oturup canlı yayını uzun süre izleyemiyorum. Ama bu ara Doğukan'ı çok izliyorum gerçekten. Doğukan A K A Doğukan. Bayılıyorum ya. Çok iyi küfür ediyor. <laughs> Mesela bu maskara. Bu arada Maybelline hmm, yani hayvanlar üzerine deney yapmadığını söylüyor. Ama bazılarınız hayır diyor. Kime inanmalıyım? Yani yalan söyleyemezler herhalde. Neyse bu mesela iki yıldır var. Bitti bitecek. Ama çok fazla fiyatları pahalılaşmış. Beaulis'in o ıı, ucuz eyeliner'ını sevdiğim için e, maskarasını da aldım. Ama açmayacağım. Yani evdeyim. Güzel çıkar umarım çünkü ucuzdu o da. Artık buna altmış dokuz yetmiş lira falan veremem. Çok az sürdüm çünkü maskara çıkarmaktan nefret ediyorum. Yani makyaj çıkarmaktan nefret ediyorum ama maskara bir de bozuk bir şey kullandığım için hep dökülüyor kirpiklerim. Rujun favori rujum olduğunu nasıl kanıtlayabilirim daha? Yani bu kadar. Bu neymiş? Pastelin mat rujlarından. Numarası beş yüz yetmiş iki. Ters görüyorsunuz. Arka. Saçımı topuz yapacağım. Beynime kan gitti ha. Olmadı. Bu saçma sapan makyajla kalacağım. Bunlar baştan beri gözüküyor muydu? Normalde orada beş soda şişesi oluyor. Boş. İyi.